Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Sınava yaklaştığımız bu günlerde öğrencilerimizden çok defa hocam elimde deneme kalmadı, kaynak kitabım kalmadı, nereden soru çözeceğim, bulamıyorum sorular dediklerini duyuyorum. Bununla alakalı bugün gerçekten çok güzel bir arşiv buldum. Bu arşivi sizlere de göstermek istiyorum. Bu arşivin içerisinde elli tane Türkiye geneli genel deneme var. Dersimize başlamadan önce L G S İnkılap Tarihi konu anlatımları, yeni nesil soru çözümleri, yeni nesil online deneme çözümleri ve P D F olarak deneme paylaşımlarımızdan ve L G S rehberlik motivasyon videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu denemelerin nerede olduğunu sizlere söylemeden önce isterseniz deneme çözmek ve soru çözmek niye önemli birazcık bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki deneme çözmek ve soru çözmekle alakalı sizlerle daha önceden çok defa bununla alakalı video yapmıştım. Deneme çözmek sizlerin yanlışlarını göstereceği için, eksik noktalarınızı göstereceği için gerçekten çok önemli. Soru çözmek de yine aynı şekilde. Öğrencilerimiz son dönemde şunları da sormaya başladılar. Hocam deneme çözmesem de test çözsem olur mu? Aynı yere geçer, hiç sıkıntı değil ama deneme çözmek sizi L G S sınavına daha fazla adapte edeceği için deneme çözmeyi soru çözmeye göre birazcık daha son dönemde artık kalan günlerde sizlere daha fazla deneme çözmeyi tavsiye ediyorum. Deneme çözdükten sonra tabii ki de deneme analizlerinizi mutlaka yapıyorsunuzdur. Bunu da sizlere defalarca vurguladım. Yine bu videomuzu yeni izleyenler varsa vurguluyorum. Deneme analizi yapmak demek soruları açıp doğru yanlış, doğru yanlış diye devam etmek değildir. Eğer bu şekilde yapıyorsanız kusura bakmayın, yanlış yapıyorsunuzdur. Biz sizler için gerçekten defalarca bunları anlattık ve gerçekten çok çalışıyoruz. Size bunu öğreteceğim arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Size bunu defalarca da anlattım. Bu videoda da anlatacağım. Deneme analizi dediğimiz şey şudur. Denemede yanlış yaptığın konuları belirlersin. Yanlış yaptığın soruları belirlersin. Bu soruyu neden yanlış yaptım diye sorgulamaya başlarsın. Bunu sorgulamaya başladıktan sonra bakarsın bu konu neyle alakalı? Örneğin Türkçeden işte paragrafta anlam ya da işte diyelim ki e, anlatım bozukluğu, bilmiyorum var mı konular arasında ama ya da matematikten cebirsel ifadeler, kareköklü sayılarla alakalı ya da inkılap tarihinden işte güçlenen Avrupa ve Osmanlı Devleti ile alakalı, birinci üniteyle alakalı eksil mi var? Yanlışın mı çıkmış denemede? Demek ki o konu hatalıdır. Onu belirleyip hemen hızlı tekrarını yapıyorsun ve soruya bir daha bakıyorsun. Acaba ben bunu öğrendik, öğrendim. Niye yanlış yapmışım? Bunu sorguladığın an deneme analizini hakkıyla yapmış olursun ve emin ol bunu yaptığın zaman da yanlış yaptığın soruların birer birer kendiliğinden ortadan kalktığını göreceksin. Bu şekilde yaparsan da deneme netlerinin yavaş yavaş arttığını ve sınava kadar puanının da yükseldiğini göreceksin. Son günlerde kaynaklarınızın azaldığını da biliyorum. Bunu yorumlar kısmında bana defalarca da vurguladınız. Bugün bakın size elli tane genel deneme, doksan soruluk genel denemelerden bahsediyorum. Yani dört bin beş yüz soru, beş bin soruya yakın, e, soru var bu denemelerde. Yani koskoca beş altı tane kitaplık bir arşiv açacağım. Tabii ki bu arşivi hazırlayan bir de hocamız var. Onun da ismini söylemek istiyorum. Yani internet sitesinden bakacağız. Onun internet sitesinin linkini bırakacağım sizlere. Oradan sizler de denemelerin P D F'lerini birer birer indirebilirsiniz. Tam elli tane deneme var burada. Kerim Hoca Ortaokul Matematik Kaynak Sitesi gerçekten çok güzel bir şekilde bunları hazırlamış ve internet sitesine de yerleştirmiş. E, gerçekten bu sınavları geçen seneden beri biriktirmiş. Tabii ki sorular yeni nesil ve bu seneki sınavlar da var. Yani yayın evlerinin sınavları da var. Mesela kimler var? Hız Yayınları'nın, M artı Yayınları'nın, M Plus herhalde, Nartes Yayınları'nın, Çanta Yayıncılığın, Arı Yayıncılığın, Paraf Yayıncılığın, Yanıt Yayınları, Köşe Bilgi, Banka Yayıncılık, Fikri Bilim Yayınları, Tam Bilgi Yayınları, Newton Yayınları, Ankara Yayıncılık, Gezegen Yayıncılık, V I P Yayıncılık gibi yayın evlerinin deneme sınavları burada mevcut. Bunun dışında öğretmenimiz daha fazla da buraya, e, kaynak aktarıyor. O yüzden bu siteyi de ziyaret etmenizi, diğer bölümlerine de bakmanızı tavsiye ediyorum. Tam iki bin iki yüz seksen beş bin defa bu, e, denemeler indirilmiş. Yani rakipleriniz büyük ihtimalle indirmiş ve çözmeye başlamışlar. Bu videodan hemen sonra da sizler de ne yapacaksınız? Hemen bu siteye girerek denemeleri indireceksiniz ve sınava kadar elimizden geldiği kadar bu denemeleri bitirmeye gayret edeceğiz. Sonrasında da deneme analizlerini yapacağız. Sizler için aşağıya öğretmenimizin sitesinin linkini bırakıyorum. Oradan birazdan da zaten anlatımlı bir şekilde, görsel bir şekilde sizlere göstereceğim. Nasıl gireceğinizi, nasıl indireceğinizi teker teker anlatacağım. Nereden denemelere ulaşacağınızı anlatacağım. İsterseniz o bölüme hemen geçelim. Öncelikle bu siteye nasıl gireceğinizi sizlere göstermek istiyorum. Sıfırdan bu siteye girmek isterseniz eğer, şu ekranımı da kapatayım. Bakın Google Chrome'dan ya da internet tarayıcınızı açıyorsunuz. İnternet tarayıcınızdan yeni bir sekmeden ne yapıyorsunuz? kerim hoca nokta com. Bakın kerim hoca nokta com internet sitesine giriyorsunuz. Google'dan da aratabilirsiniz. kerim hoca nokta com sitesine girdiğiniz zaman bu ekran karşınıza gelecek. Zaten hiç merak etmeyin. Linkleri koyacağım aşağıya açıklama kısmına. Oradan sizler de bakabilirsiniz. Peki elli tane denemeye nereden ulaşacaksınız? Bakın zaten burada denemelerin isimleri falan geliyor. Ama biz bunlara toplu şekilde ulaşmak istiyoruz. Nasıl yapacağız? Bakın buradaki arama bölümü var. Sağ üst bölümde arama bölümü var. Buraya L G S deneme yazıyorum. Bakın L G S deneme yazdım. Hiç merak etmeyin, sonuç yok dedi ama öyle değil. L G S deneme arama sonuçlarında bakın ilk sırada L G S yeni nesil matematik deneme sınavları geldi. İsterseniz buradan da matematik denemelerine ulaşabilirsiniz. Bakın matematik denemeleri de bu kategorinin içerisinde yer alıyor. Ee, geri geldim. Asıl bizi ilgilendiren elli tane deneme. Bakın burada Türkiye geneli kurumsal denemeler. Buraya giriyorsunuz. İkinci sıradaki buraya giriyorsunuz. Ve bakın artık karşımıza denemeler geldi. Şimdi hız yayınlarının denemesi. Hız yayınlarının denemesine basıyorsunuz buradan. Bakın Birinci deneme, sekizinci sınıf birinci deneme, sekizinci sınıf ikinci deneme, üçüncü deneme, dördüncü deneme, beşinci deneme, altıncı deneme diye devam ediyor. Hız Yayınları altı tane deneme yapmış. Geçmiş yılların sorularını çözmek isterseniz de hani iki bin on sekiz iki bin on dokuzdaki geçen seneki Hız Yayınları'nın denemelerini çözmek isterseniz de burada mevcut. Bakın Hız Yayınları'nınki burada. Ayrıca bir e, yerden girmeniz gerekiyor. Yani şuradaki Hız Yayınlarına basıp sonra da buradan girmeniz gerekiyor. Ama M Plus bu yayın evine girdiğiniz zaman bakın burada denemeler var. sekizinci sınıf deneme bir, iki, üç, dört tane deneme var. Nartest'e geliyorsunuz. Bakın deneme burada. İkinci deneme diye yazıyor. Çanta Yayıncılık. Birinci deneme sekizinci sınıf. Sadece ayrıca matematik denemesi de var. Genel deneme de var. Bakın kurumsal deneme sekizinci sınıf sayısal sözel diye ayırmış. Cevap anahtarları da hemen altında. İkinci deneme burada. Cevap anahtarı altında. Üçüncü deneme yine burada. Cevap anahtarları burada. Dördüncü deneme burada. Cevap anahtarı burada. Beşinci deneme burada. Cevap anahtarı burada. Bakın Çanta Yayıncılığınki de burada. A, e, Aydın Yayıncılık. Birinci deneme sekizinci sınıf matematik diye ayırmışlar. Ayrı denemeleri de var. Bir de bakın kurumsal denemeleri var. Buradan sekizinci sınıf denemesini indiriyorsunuz. Cevap anahtarları hepsinin altında mevcut. İkinci deneme, üçüncü deneme diye devam ediyor. Burada <clears throat> Paraf Yayınları var. sekizinci, sekizinci sınıf denemesi var. Kurumsal deneme. İkinci deneme var. Yanıt Yayınlarının denemesi var. Bakın burada iki tane deneme daha var. Köşe Bilgi Yayınlarında bir tane deneme var. Cevap anahtarı mevcut. Başka yayıncılıkta bir tane deneme, iki tane deneme var. Cevap anahtarları yine burada var. Farklı bilim yayınlarında kaç tane deneme var? dört tane deneme var ve cevap anahtarları hemen altlarında var. Tam Bilgi Yayınlarında yine burada da üç tane deneme var. Cevap anahtarları burada. Bakın siz sekizinci sınıf kurumsal denemeye girip ne yapıyorsunuz? İndiriyorsunuz. Newton Yayınlarında iki tane deneme var. iki tane denemede matematik deneme ayrıca verilmiş ve cevap anahtarları da burada tabii ki mevcut. Ankara Yayıncılık yine kaç tane deneme var? üç tane, iki tane deneme var. iki tane kurumsal deneme var. Cevap anahtarları yine altında. Gezegen Yayıncılığın üç tane denemesi var ve V I P Yayıncılığında bir tane denemesi var. Özür dilerim. V I P Yayıncılık T Y T A Y T'ymiş. Yani L G S değil, bizi ilgilendirmiyor. V I P Yayıncılık dışındakilerin hepsinde toplam elli tane deneme var. Kerim Hoca'nın internet sitesine girerek buradan soruları çözebilirsiniz. Ha derseniz ki hocam ben çıkmış soru da çözmek istiyorum. Örnek soru da çözmek istiyorum. Bakın Kerim Hoca'nın sitesinde yine çıkmış sorular mevcut. Değerlendirme sınavları, kazanım kavrama testleri, L G S örnek soruları ve çalışma soruları, yeni nesil denemeler mevcut. Buradan da bu kategoriden de onlara ulaşabilirsiniz. Kerim Hoca'nın internet sitesinin linkini de sizler için aşağı bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tam elli tane L G S sınavına kadar ulaşabileceğiniz ve sizler için yayınlanmış L G S online deneme ya da Türkiye genel denemeleri paylaştık. İnşallah faydalı olabilmiştir. Sınava kadar kitap eksiklerinizin olduğunu biliyorum. O yüzden bu tarz bir videoda yapmak istedim. Size elimden geldiği kadar bunları da göstermek istedim. İnternet bu noktada gerçekten çok önemli bir bilgi kaynağı. İnterneti Yararlı bilgiler için kullanırsanız gerçekten çok verimli hale getirebilirsiniz. Yine bakın bu şekilde kullandık ve sizlere de bol bol deneme paylaşımı yapmış olduk. Sizler de bu denemeleri girerek kendinizi sınayabilir, L G S'ye hazır hale gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bize destek olmak için videomuzu beğenebilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için ayrıca abone olup bildirimleri de mutlaka açmayı unutmayın. Sizlerle beraber L G S'ye kadar çalışmalarımız son sürat devam edecek. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hep birlikte kazanacağız.